Sonra tekme atacak. Herkes öne kapı alsın. Parmak uçlarından tutmaya çabalayalım.
Anladım ben şimdi. Sol tarafa.
Alayım mı?
Ortaya esneyelim. Ayak değiştir. Ön tarafa esneyelim. Yeterli. Dizüstü oturuyoruz.
Dönerek hazır. Daha sağlam. Dönerek patlayıcı. İki yumruk bir bon çirigi. Üç yumruk Amasya Tekvando diyoruz hep beraber. Hazır. Birinci düdükte Amasya, üç yumruk hazır. Amasya! Canlı. Amasya! Süper, çok güzel. Bir daha. Amasya! Ders yapmıştık. Gel oğlum bir dakika. İlk önce aşağı seviye alçak tekniği çalışmıştık. Evet. Evet.
Kaçay!
Evet. Tekrar ayağı geriye.
Hop! Hey!
Eli biraz yan tutuyorduk bir daha.
Hop! Kaçay!
Bunu komutla çalışalım, olur mu? Tamam. Düdük sesiyle. Evet. Kimindi bu? Bir selam vereceğiz hep beraber. Hazır. Çayıyor. Könge. Şimdi çumri deyince sağ ayaklarımızı geriye alıyoruz, bağırıyoruz. Çumri! Düdük sesiyle vuruş yapıyoruz. Bağırarak kadar. Hazır. Güzel, devam. Çok güzel. Evet, süper. Evet. Çok güzel. Evet. Süper. Evet, süper. Başla. Bağırarak. Bir geri.
E, sporcularımızın devamlılığını sağlamak için velilerimizle böyle bir organizasyon düşündük, düzenledik. Çok güzel oldu. Haftada bir gün hep beraber bir aile gibi bir araya geliyoruz. Beraber e, tekvando antrenmanı yapıyoruz. Ailelerden çok istek vardı. Özellikle annelerden çok istek vardı. Onların isteklerini karşılamak için, çocuklarımızın spora devamlılığını sağlayabilmek için böyle bir e, aktivite düzenledik. Çok güzel oldu, çok ses getirdi. Velilerimiz de e, güzel e, katılım sağlıyorlar. Bizler de çok memnunuz. E, bunu e, bu şekilde haftada bir gün olmak üzere e, devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Biz şimdi haftada e, normalde çocuklarımız üç gün iki gün arayla geliyorlar buraya ama biz de çocuklarımıza hem enerji olsun hem onları mutlu etmek amaçlı haftada bir günümüzü çocuklarımıza ayırıp burada tekvando yapıyoruz. Yani klasik böyle el tutmalar falan çocuklarımız da hocalarımız da sağ olsun e, bize burada yardımcı oluyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar çocuklarımızla destek amaçlı burada e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ee, annelerimizle beraber tekvando yapıyoruz. Haftada bir günümüzü annelerimizle beraber tekvando yaparak ayırıyoruz. Bu, bugünü çok seviyoruz. Annelerimizle beraber tekvando yapmak için devam etmesini istiyoruz.
Ee, annelerimizle burada tek, tekvando yapıyoruz. Çok mutluyuz. Burada çok eğleniyoruz.